Merhaba, ben Doktor Sinem Yolcu. Türkiye Psikiyatri Derneği tarafından hazırlanan Psikiyatriden Gündeme Programı'nın bu haftaki yayınına hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Yeditepe Üniversitesi Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Sayın Doçent Doktor Hakan Atalay. Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk, sağ olun. Bu, bu haftaki konumuz ise beden-zihin ilişkisi nasıldır? Hocam başlangıç olarak sormak istediğim, belki herkesin de aklına gelen ilk sorudur bu. Zihin dendiğinde ne anlıyoruz veya ne anlamalıyız? Evet, şöyle aslında zihin sözcüğü biraz e, madde-ruh ayrımından kalan bir sözcüktür. Biz genellikle dünyayı böyle madde-ruh e, ya da benzeri diğer ikilikler şeklinde görüyoruz. Çünkü evren gerçekten bu tür ikiliklerden oluşuyor. Buna belki nöropsikanalizin bakış açısıyla şöyle yanıt verebilirim. Aslında bir ve aynı nesneyi iki farklı şekilde görüyoruz biz. Birini daha maddi olarak değerlendiriyoruz, buna beyin diyoruz. Ama beynin oluşturduğu şeylere, işte düşünüyorum, hissediyorum gibi bir takım çıktılarına da hepsine birden zihin diyoruz. Dolayısıyla ikisi aslında birbirinden ayrılamaz şeyler. Beyin zihin birlikte kullanılabilir. Tıpkı Spinoza'nın doğa tanrı dediği gibi bizde. de beyin zihin diyebiliriz. Ben bunun için ziven terimini öneriyorum. Zihin beyin birlikte aynı şey belki de. Peki. Zihin ne yapıyor? Ne yapar? Zihin aslında e, bize özgü bir şey olduğunu söyleyemeyeceğim zihnin. Canlılıkla ilgili bir şey olduğunu düşünüyorum zihin dediğimiz şeyin. E, organizmaların çok e, tekicüreli canlılardan en karmaşık organizmalara kadar tümünün dünyada yaşamak için geliştirdiği bir takım mekanizmalar var. Ee, bu anlamda ben Damasio'ya daha yakın hissediyorum kendimi. O zaten nöropsikanalize yakın hissettiği için ben de ona yakın hissediyorum. Onun e, kuramları, e, tezleri bana daha yakın görünüyor. Böyle baktığımda zihin, e, beynin e, ya da organizmanın hayatta kalmak için, hayatını sürdürmek için belli bir süre e, dünyayı ve kendini algılama, ve bu algılama sürecinin geliştikçe, karmaşıklaştıkça farkına varma e, hali diyebiliriz. Yani bir durum olarak belki bir süreç olarak adlandırmak lazım zihni. Ve tabii ki birbirine giren birkaç kavram var. Yani onların tümünü belki birlikte düşünmemiz lazım. Yani bilinç diyoruz, örneğin, zihin diyoruz, benlik diyoruz. Bunların hepsi aslında organizmanın çok basit canlılardan en karmaşıklarına kadar e, ile başa çıkmak için geliştirdiği yöntemler bütünü aslında. Bunların bir kısmı zihni oluşturuyor. Çok ilkel düzeyde bile olsa. Yani yanıt verme kapasitesi bunun için bir mekanizmalar, bütün geliştirme hali diyebiliriz yine. Bunun içine insan tabii karmaşıklaştıkça başka şeyler daha üst düzey soyutlama yeteneklerini de ekliyor. Bunların içinde işte düşünmek dediğimiz, yargılamak dediğimiz, akıl yürütme dediğimiz, hatta his dediğimiz, duygu dediğimiz şeyleri katabiliriz. Yani bunların hepsi aslında zihinsel nitelikler olarak adlandırılabilir diye düşünüyorum. Peki bu tanımlamanın ardından zihnin de bedenle var olan bir ilişkisi. Bu ilişkiyi nasıl tanımlayabiliriz? Tabii ki kopmaz bir ilişki. Aslında demin biraz onu söylemeye çalıştım tanımlarken. Zihin beyin ilişkisi. Aslında zihin beyin beden ilişkisi. İlişkiden öte bir şey, yani bir bütünün değişik işlevleri olarak görmek lazım. Dolayısıyla belki öncelik ve üstünlük tanımını yapabiliriz. Daha önce geliştirilmiş olan bir tez bu da, süreç kuramından geliştirilen bir tez. Burada biliyorsunuz biyolojik öncelik ve psikolojik üstünlük diye bir kavram var. Her şey aslında bir biyoloji üstüne oturuyor. Bunun üstüne giderek daha psikolojik olanlar, belki sosyal olanlar ekleniyor. Damasyon tezleri de buna çok uygun aslında. Yani bir diyeceğimiz, diyebileceğimiz, işte bedenin dengede durması halini temel alarak aslında bütün mekanizmayı, bütün organizmayı, organizmanın çalışma biçimini, beynin çalışma biçimini, bunun zihinsel görünümünü açıklamak çok mümkün. Canlılık bir homoestazisi sürdürme hali aslında, hayatta kalma Hı -hı. hali. Diğer e, maddelerden farklı olarak canlılık e, başka bir şey yapıyor çünkü canlı olmayanlardan farklı bir şeyi hayatta kalması gerekiyor. Diğer her şey, var olan her şey, bozulmaya doğru giderken yani bütünlüğünü yitirirken, yıpranırken, entropiye maruzken, canlılarda böyle olmuyor. Canlılar entropiyi çok e, dikkate almadan hayatlarını sürdürüyorlar. Bozulmaya değil, bütünleşmeye, e, daha çok, ne diyeyim, çoğalmaya doğru gidiyorlar. Dolayısıyla bunu sağlamak için bir takım mekanizmalara ihtiyaç var. Onu da kendi bedeni üzerinde, kendi beden dengesi üzerinde kurarak yapıyor. Bunun oluşturduğu şeye biz zihin diyoruz aslında. Belki onu bilinçle ve aslında belki de benlikle birlikte düşünmek lazım. Hı hı. Evet, bir bütün dediniz. Aslında ilişkiden ziyade bir bütünlük dediniz. Ve e, bu homeostaz yani iç dengeyi, sürdürme hali, hayatta kalmaktan bahsettim. Evet. Ee, peki bu süreçte ya da bu durumda, bu halde e, zihin beden tarafından nasıl etkilenir ve aynı şekilde e, kendisi de bedeni nasıl etkiler? Hı -hı. Şöyle e, Aslında bunu aşamalı bir şekilde düşünmek lazım. Yine Damasyon'a başvuracağım bunun için. Çünkü o Hı -hı. tutarlı bir e, benlik kuramı da geliştirdiği için birçok Teoride de uygun olarak, nöropsik analize de uygun olarak. Oradan yola çıkarsak aslında e, tek hücreli canlılarda bile var olan bir e, etki tepki mekanizmasından söz edebiliriz. Yani bir amipe ya da bir ne bileyim terlik hayvana dokunduğumuzda kendini çeker. Bunun aslında bilinçli bir davranış olmadığını biliyoruz ama bu tek hücreli canlı nasıl biliyor e, zararın nereden geleceğini? Tabii ki bilinçli bir bilgi değil ama hayatta kalmak için bir mekanizması var. Her şey buradan başlıyor. Biz de böyle mekanizmalara sahibiz aslında. Yani bedenimizin nasıl olduğunu temsil eden, içeride neler olup gittiğini temsil eden, bunu dış dünya ile birleştiren, dış dünyadan algıladıklarımızı birleştiren bir e, ilk mekanizma, belki ilk elbenlik dediği, Damasyon'un bir şeyden söz edebiliriz. Beynin, yani gelişmiş haliyle beynin ilk çekirdek kısımları, nüveleri aslında burada oluşuyor. Evrimsel bir süreçte bunun üzerine bildiğiniz gibi e, geliştikçe, karmaşıklaştıkça dış dünyayla ilişkiye dair izlenimler de e, bunun üstüne eklenmeye başlıyor. Yani bir terlik hayvan ya da amip dış dünyayla bir ilişki kurmuyor ama bir e, yaklaş uzaklaş tepkisi kuruyor, bunu biliyor. Biz onun üzerine nesnenin niteliklerini de anlayan bir yapı geliştiriyoruz, onu değerlendirebiliyoruz. Ve o nesneyle kurduğumuz ilişki her ne olursa olsun tabii ki, psikolojik olarak düşündüğümüzde en önemli kişilerle kurduğumuz ilişki de aslında. Temel olarak buna dayanmasına rağmen yani yaklaşma, uzaklaşma mekanizmasına dayanmasına rağmen o çekirdek benlik dediğimiz yapıyı oluşturuyor. Yani dünyada bizim nelerle ilişkide olduğumuzu, dışımızın nasıl bir nesneler kümesiyle çevrili olduğu nasıl bir ortamda yaşadığımızı bize anlatan bir benlik yapımız gelişiyor. Bu beynin ikinci gelişmiş tabakası aslında. İnsan bunun üzerine bir başka şey daha ekliyor. Buna tabii dilin çok önemli bir katkısı var ve toplumsal gelişmenin kültürün de önemli bir katkısı var. Biz buna ayrıca e, sosyal bir şey de ekliyoruz. Otobiyografik benlik diyebileceğimiz yaşadıklarımızı örneğin akılda tutabiliyoruz. Gelecek planları yapabiliyoruz. Bütün bunlar diğer canlılarda çok olmayan şeyler ve diğer işte benlik, bilinç dediğimiz kavramlarla da bağlantı kurabileceğimiz e, yer aslında biraz burası gibi görünüyor. Dolayısıyla mesela 20 yıl önceki ben, aynı benim duygusu, buradan işte bu çekirdek benlik üzerine bir otobiyografik benlik eklenmesinden ve bunun sözcüklerle size anlatabilmem sayesinde oluyor. Dolayısıyla üç katmanlı bir yapıdan söz edebiliriz beyinde, psikolojik düzeyde. Bunun maddi temeli işte beyin sapında başlayan, daha sonra orta beyne doğru giden ve sonra korteksle de beyin kabuğuyla da tamamlanan bir süreç olduğunu söyleyebiliriz. Hı hı. E, peki şunu sormak istiyorum. Belki iki aşamalı bir soru olacak. Beyin veya bedensiz bir zihin mümkün olabilir mi? Belki bunun öncesinde beynin işlerini de biraz sorabilirim. Evet işte beyin bu aslında bu evrimsel süreçte yaptığı şey şu aslında bizi hayatta tutmak. Hı hı. Dolayısıyla e, hayatta tutmak için ne gerekiyorsa hem iç dünyayı e, temsil ederek haritalayarak diyebiliriz, hem dış dünyayı temsil ederek beyinde bizim ihtiyaçlarımız nasıl karşılanacağına dair bir e, yol buluyor. Bu yol beyinin aslında bizim hayatta kalmamızı sağladığını gösteren en önemli şey. Beyin aslında organizmayı hayatta tutmak için gelişmiş bir yapı. Hı hı. Çok ilkel canlılarda da nöronlar oluşmaya başladıktan sonra ilkel ganglionlar oluşmaya başladıktan sonra onların çevreyle başa çıkma kapasiteleri giderek artıyor. İnsana doğru geldikçe şunu görüyoruz ki beyin aslında evet yani bütün bu şeyleri hem kendi beden durumumuzu hem dış dünyamız algılayarak yaptığı şey ya zararlı şeylerden kaçınmak ve yararlı şeylere doğru yönelmek. Temel mekanizma bu. Beyin dolayısıyla yaşam yönetme mekanizması olarak adlandırılabilir. Yine Damasya'nın teyimiyle, tey söylersin. Peki biraz önce aslında bahsettiğiniz bu her türlü nesneyle kurduğumuz ilişki özellikle de en yakınlarımızla ben onu biraz daha genişletmek istiyorum. Bu başkalarıyla kurduğumuz yaşantılar beynimizi, zihnimizi nasıl ve ne şekilde etkiliyor? Aslında deminki soruyla da bağlantılandırarak bir yanıtlamam gerekiyor çünkü beynin farkı şöyle bir değer yüklemesi aslında yani nötr bir şekilde dünyayı algılıyor ve ona yanıt veriyor değil. Bu çok aslında akılsızca bir şey böyle düşündüğümüzde. Yani hem kendi bedensel durumumuzu hem dış dünyayı herhangi bir değer yüklemeden algılamak çok makinemsi bir şey. İnsan öyle çalışmıyor. insan beyni öyle çalışmıyor. Her olaya, her yaşantıya, her algıya, her deneyime bir duygu eşlik ediyor. O duygunun bilinçli halini hissediyoruz. Her nesne ilişkisini aslında bir hisle yüklüyor. Burada çok ilginç bir şekilde, yani beynin e, gelişimini anlatırken, ilkel benlik, çekirdek benlik, e, otobiyografik benlik diye anlatırken Damasya, aslında psikanalistlerin söylediği şeye de çok yakın şeyler söylüyor. Çünkü Kernberg de böyle anlatır bunu. Yani bir e, nesneyle ilişki kurduğumuzda, diyelim annemiz olsun bu, onunla ilgili yaşantılarımız bir iyi e, yaşantılar, iyi hisler, bir kötü hisler. Bize bakıyor, besliyor ne güzel, iyi hissediyoruz ve iyi bir anne ortaya çıkıyor. Unutmuşsa, ihmal etmişse kötü bir ben ve kötü anne ortaya çıkıyor. Ve bütün bunlar zamanla bütünleştiğinde bir benlik duygusu, bir kimlik duygusu gelişiyor. Dolayısıyla nasıl değil biyolojik bir değer yüklüyorsa yaşadıklarımıza, zihin dediğimiz şey de aslında çok farklı değil bence. İkisini biz ayrı ayrı değerlendiriyoruz. Aynı şeyi yapıyor. Bir değer yüklüyor ve biz hayatta iyi şeyler ve kötü şeyler yaşayarak zihnimizde bir e, dünya oluşturuyoruz. Bunları bütünleştirdiğimizde de e, sağlıklı bir yapı geliştirmiş oluyoruz. Şimdi dolayısıyla yani bedenin temsili olmadan yani bizim içimizde neler olduğunu bilmeden bir zihnin gelişme ihtimali yok. Evrimsel süreci düşündüğümüzde de bunu çok iyi görebiliyoruz. Buradan şuna gelmek isterim çünkü bundan sonraki belki de çalışmalarım benim bunun üzerine olacak. Yapay zeka ile ilgili bir sorun da ortaya çıkıyor böylece. Yani Bedenin ve beynin dışında bir e, zihin gelişebilir mi sorusuna buradan yanıt verebiliriz. Hayır gelişemez. Neden? Çünkü makineler yaşantıları olan varlıklar değiller. Yani bir değer yüklemiyorlar yaşadıklarına. Onu yapan kişiye bir duygusal bağlılık ya da onu yağlayan e, ne bileyim devrelerini yapan kişiye herhangi bir his duymuyor. Dolayısıyla bir beyin geliştirme ihtimali bana sorarsanız yok. Zaten hani beyin ortadan kalktığında zihinsel faaliyette ortadan kalkıyor. Bunu zaten işte koma durumlarında ya da benzer durumlarda serebrumu e, oluşmamış çocukların işte ne bileyim bilinç düzeyinde bir takım şeyler yapabilseler bile zihinsel faaliyetlerin kısıtlılığını da görebiliyoruz. Evet. Peki, psikolojik e, zihinsel bir şey, bir yaşantı, bir durum, bir stres bedensel bir şeye nasıl yol açabilir? Örneğin benim aklıma depresyon geliyor. Hı hı. Bu tabi aslında ihmal edilen bir alan olduğunu düşünüyorum ben bunun. Çünkü biz genellikle beyin nasıl oluyor da zihne yol açıyor diye çok çalışıyoruz. Yani maddi bir organ bir buçuk kilo, kilo civarında böyle yağsı bir dokudan nasıl oluyor da düşünceler duygular çıkıyor falan diye merak ediyoruz. Fakat şu soru daha da ilginç. Bir düşünce bir istek nasıl oluyor da maddi bir şeye yol açıyor? Örneğin, buradan kalkıp gitmek istediğimde kalkıp gidiyorum. Bir düşünce, somut olmayan bir şey, beni harekete geçiriyor. Bu nasıl oluyor? Bu çok temel sorulardan biri tabii, henüz yanıtlanmamış bir şey ama bana sorarsan şöyle bir şey oluyor. Bizim psikolojik ve zihinsel dediğimiz şey aslında beyinden kopuk bir şey değil. Yani zihinin ürettiği her şey, ne diyelim, düşünce diyelim mesela. Düşünce aslında e, maddi bir şey olmaktan çıkmıyor. Nöronlarda bir takım işlemler gerçekleşiyor. Bu işlemlere biz isterseniz ne diyelim işte bir takım imgeler diyelim ya da e, haritalar oluşturuyoruz diyelim fark etmez. Ama bütün bunlar nöronal bir temele dayanıyor. Ve bu temelin belki de e, ne bileyim elektron düzeyinde belki de bizim bilmediğimiz, henüz anlayamadığımız düzeyde bir karşılığı var. Yani düşüncenin beynimizde bir karşılığı var. Bunu bir de nereden biliyoruz? Enerji tüketiyoruz. Yani soyut hiç olmayan bir şeyden söz etmiyoruz. Biz düşünme eylemi yaptığımızda beynimiz enerji üretiyor, tüketiyor. Neden tüketiyor? Çünkü o sırada bir faaliyet gerçekleşiyor. Bu faaliyet sırasında biz bir şeyi bir şeye dönüştürüyoruz. Bunun ilk kısımlarını çok iyi anlamış durumdayız. Yani algı dediğimiz şey mesela. Dış dünyayı nasıl algılıyoruz? İşte bir takım ses nasıl algılıyoruz? Havayı dalgalandırıyoruz mekanik bir şekilde. İşte o orta kulağımızda kemikleri titreştiriyor. Titreşen kemikler iç kulakta kokleada bir takım e, tüyler ve suları harekete geçiriyor ve bir elektriksel imparası oluşturuyor. Bunun tersi de mümkün. olsa biz düşünce ürettiğimizde belki de gerçekten de nöronlarda bir e, elektrik akımı oluşturuyoruz. Zaten aksiyon potansiyeli dediğimiz şey bu. Bu aksiyon potansiyeli motor sisteme gidiyor diyor ki ayağa kalk, buradan kalk git diyor mesela. Dolayısıyla psikolojik olan da aynı şekilde nasıl beyin zihni etkiliyorsa zihin de beyni etkiliyor. Çünkü ikisi aslında çok birbirinden kopuk, ilişkili şeyler değiller. Aynı şey belki bizim iki farklı yerden gördüğümüz şeyler olarak adlandırabiliriz. Peki Hocam biraz önce programa başlarken de bahsettim. Aslında sizi sunarken de ruh sağlığı ve hastalıkları olarak evet. bahsettim. Çünkü böyle kullanıyoruz. Bizim branşımızın ismi neden ruh sağlığı ve hastalıkları? Yani sinir bilimsel açıdan ruh kavramından söz edebilir miyim? Söz etmiyoruz zaten ama şöyle tabii tarihsel bir şey var. Başta da söyledim. Yani zihin dediğimiz şeyin ruh kavramının bir devamı olduğunu söyledim aslında. Fakat daha tabii daha materyal, daha bilimsel olarak açıklanabilir bir şey olduğu için zihni kullanıyoruz. Hı hı. Fakat ruh da yani çok eskiden beri kullanılan bir kavram. İkisini birlikte kullanabiliriz aslında. Yani ruh dediğimiz şeyi biraz dönüştürerek beynin faaliyetlerinin tümüne ruhsal faaliyetler diyebiliriz. Burada ama bir yanlış şey ortaya çıkıyor. Çünkü ruhsal dediğimiz zaman sanki hiç ortada olmayan, beyinden kaynaklanmış ama yani bir temelli olmayan o kadar soyut şeyler anlaşılıyor ki. Evet. Dolayısıyla bunu nerede görüyoruz? Nöroloji ve psikiyatri ayrımında görüyoruz değil mi? Yani beyinde eğer somut bir hasar varsa, epilepsi ise, kanama varsa, işte ne bileyim, MS ne diyoruz ona? Nörolojik bir hastalık diyoruz. Çünkü somut görebiliyoruz. Diğerlerine ruhsal diyoruz. Niye? Henüz bilmiyoruz. O yüzden. Yani o ruh dediğimiz şey muhtemelen e, sinir bilimsel karşılıkları bir süre sonra çok daha iyi açıklanacak diye düşünüyorum. Peki. Bu haftaki yayınımızın sonuna geldik. Hocam katıldığınız ve katkılarınız için çok teşekkür ederim. Rica ederim. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle